Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarınız sizler için neler söyleyecek. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakınız arkadaşlar. Onlara da bakarsanız 3 tane ayrı ayrı mesaj alıyorsunuz. Şimdi haydi bakalım şöyle birinci desteğiyle başlayalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili oğlaklara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Evet. Evet, ikinci deste. Oğlaklar için bu hafta neler olabilir? Oğlak Burcu. Evet, son destemizden de alalım. Haftanın öngörüleri. Oğlak Burcu. Evet. Haydi bakalım ilk kartımız ne geliyor? O Asa yedilisi çıktı arkadaşlar. Asa yedilisi biraz kendinizi korumanız yönünde bir uyarıdır arkadaşlar. Yani bazı durumlarla size müdahaleler olabilir. Hani belki iş hayatınızda, iş arkadaşlarınızla alakalı bir çekişmenin içindesinizdir. Ya da ilişkilerde bu olabilir arkadaşlar. Biraz sanki kendinizi savunmanız gerekiyor. Değerlerinizi savunmanız gerekiyor şu noktada. Bir kararlılıkla gerçekten size müdahaleler varsa Bunlara gerçekten ket vurmanız gerekiyor. Kendinize lütfen güvenin bu anlamda. İnançlarını savun diyor arkadaşlar. Her zaman tabii bazı durumlarda olabiliyor. Bir şeylerle alakalı sıkıntılı durumlar olabiliyor. İlişkilerde olabiliyor. O yüzden biraz böyle sanki o kırmızı çizginizi çekmeniz gerekiyor bazı kişilere karşı ve bazı durumlara karşı arkadaşlar. O yüzden kendine güven, inan ve kendini savun diyor arkadaşlar. Değerlerini savun diyor. Evet, devam edelim bakalım. O arkasından da Tılsım Şövalyesi çıktı. Evet, Tılsım Şövalyesi tabii ki bir kişiliği temsil ediyor. Bir kişiliği temsil ettiği için aslında bu kişi hayatınıza girebilecek bir kişi olabilir arkadaşlar. Yani ikili ilişkilerde yeni şanslar ve yeni fırsatlar ayağınıza geliyor olabilir. Burada bakın beyaz atlı prens gibi şöyle gelen bir şövalye var. Yani ilişkilerde eğer hayatınızda biri yoksa yeni birinin varlığı olabilir arkadaşlar. Böyle güzel enerjilerle yeniden bir başlangıç, yeni adımlar, yeni başlangıçlar ikili ilişkilerde. İlk öncelikle bunu söyleyebilirim. Tabii burada burcu ne derseniz tılsım yani toprak kartı olduğu için boğa, başak ya da oğlak olabilir arkadaşlar. Evet. Böyle bir yeni başlangıç. Tam da bakın beyaz atlı prens gibi gerçekten de. Evet. Ve aynı zamanda tılsım şövalyesi artık ideallerinize doğru gitmektir. Hani sanki bir yere fokuslanıyorsunuz bu anlamda gerçekten o fokuslandığınız şey neyse arkadaşlar onun ardından gitmek, bir şeyleri gerçekten o istediğiniz şeyi almak anlamında, belki iş anlamında, kariyer anlamında ya da çok farklı niyetleriniz varsa hayatınızda bunları da sanki gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ve aynı zamanda tılsım şövalyesi gerçekten desteklenir. Bu anlamda belki ailenizden bir destek gelebilir ya da ne bileyim bir patron figüründen bir destek gelebilir hayatınızda. Evet, sanki böyle hızla hayatınızda o istediğiniz şey neyse ona yöneliyorsunuz. Tam da zamanı arkadaşlar. Enerjiler de gerçekten çok güzel bu anlamda. Evet, o isteklerinize doğru tam da gitmenin zamanı Tılsım Şövalyesi ile. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, bir şeyleri de geride bırakmak istiyor oğlaklar. Bakın bu kart bir bitiş kartıdır. Bu kart bir gidiş kartıdır. Diyorsunuz ki sanki ya benim burada artık işim kalmadı. Ben artık bir şeyleri geride bırakmak istiyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar.
Burada biraz kılıç altılısı bir hüzünlü terk edişi temsil ediyor. Sanki böyle hayatınızda istemediğiniz kişiler, durumlar var ve onlar sanki size biraz böyle ne bileyim sıkıntı veriyor. Bakın burada da müdahaleler vardı. Sanki bazı arkadaşlarım için iş hayatında, ev hayatında ya da farklı durumlarla alakalı bir sıkıntı var ve siz sanki bunu bitirmek istiyorsunuz hayatınızda. Yani bu iki kart bunu söylüyor ve artık ideallerime doğru gitmek istiyorum. Bana iyi gelmeyen kişilerden özgürleşmek istiyorum dediğiniz bir noktadasınız ve bir şeye sanki fokuslanıyorsunuz ve onda da başarılı olacaksınız arkadaşlar. O fokuslandığınız şey neyse ve bunun için bunları da geride bırakmak istiyorsunuz. Artık benden yeni bir hani ben çıksın derler ya, sanki o durumdasınız arkadaşlar. Kılıç altılısı biraz dediğim gibi hüzünlü olsa da bitişleri temsil ediyor hayatımızda. Biraz daha yenilenmek, başka durumlara evrilmek sanki değerli olacak. Evet, biraz tabii hayal kırıklıkları, biraz böyle bir şeylerin acısı da beraberinde geliyor ama sanki bunu yapmaya ihtiyacınız var. Yani bir şeylerden feragat etmek, bir şeylere artık veda etmek, eskiyi bırakmak sanki size iyi gelecek. Bakın burada da dalgalı sulardan durgun sulara artık gitmek istiyorsunuz sanki. Hani bir şeyler size artık hizmet etmiyor sevgili oğlaklar. Bana da yazarsınız, var mı böyle bir şey gerçekten? Evet, biraz sıkıntılı bir süreç yaşanmış ama sonrası güzel bakın. Tılsım Şövalyesi ve Kılıç Altılısıyla. Tabii bazı arkadaşlarım belki cesaret edemeyebilir ama cesaret ederseniz, bir adım atarsanız sanki daha güzel şeyler olacak hayatınızda. Bakın bir de tilki kartı çıktı. Tam da asa yedilisinde çıktı. Yani etrafınızda gerçekten size yaramayan kişiler var arkadaşlar. Bir kurnazlığı temsil ediyor, keskin zekayı temsil ediyor, biraz yalanı dolanı ve arkadan iş çevirmeyi temsil ediyor arkadaşlar. O yüzden sizin sanki arkadaşlar buraya kadar hani baktığım açılımda biraz her şeyi belki evet demişsiniz, olur demişsiniz ama sonrasında artık bir sıkıntı olmuş. Yani o yüzden sanki çevrenizi biraz bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor sanki arkadaşlar bu anlamda. Evet, tilki kartının iyi bir durumu da vardır. Biraz da stratejik davran der. Bir şeylere fokuslanıyorsunuz ya burada. Gerçekten de onlarla alakalı fokuslanırsanız çok güzel olacak. Stratejinizi iyi yapın arkadaşlar. Belki iş hayatınızdaki bir strateji de olabilir bu bakın. Evet. Ve tabii ki kurnaz tilkilere lütfen dikkat edin.
Evet, sabretmişsiniz, sabretmişsiniz, sanki sonuna mı geldiniz <laughs> arkadaşlar? Sabır kartı çıktı. Evet, oğlaklar biraz öyle bir enerji alıyorum. Ya çok sabrettim ama artık bir şeyleri geride bırakmak istiyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Evet. Diyor ki burada aceleden kaçınmak, sabır ile sınanmak, sabretmeyi deneyimlemek ve öğrenmek. Ama sanki burada artık gerçekten siz sabır sabır sabrınız taşmış gibi bir enerji alıyorum. Bilmiyorum doğru mu arkadaşlar? Yazarsınız bana da. Artık bir şeyleri çok sabrettim ama artık gitme vakti diyorsunuz bakın burada. Çok net olarak. Evet, belki bu durumlar size iyi gelecek. Belki yeni bir durum, yeni bir hayat, yeni bir birliktelik bazılarınız için ya da yeni bir iş anlamında da olabilir. Sanki bunu yapmanız gerekiyor ve ondan sonra da sanki güzel durumlar olacak hayatınızda. Aa, çok güzel çıktı anahtar sembolü. Anahtar sembolü en güzel sembollerden biridir. Çünkü burada diyor ki bakın doğru yolu bulmak, aramak ve çözüm üretmek. Doğru kapının doğru anahtarı. Yani şimdiye kadar biraz bir şeyler olmuş hayatınızda ama çok şükür ki o doğru kapının anahtarları size çıkıyor bakın. Hani biraz karmaşadan kurtuluyorsunuz. Size müdahalelerden kurtuluyorsunuz. Bir de beyaz atlı prens vardı biliyorsunuz. İlişkilerde de güzel şanslar, fırsatlar var demiştik. Yani sanki bir yenilenme olması durumundasınız arkadaşlar. Burada doğru yolu bulmak, çözümler üretmek. Hani sanki kendi içinizdeki o çözümleri de artık doğru bir şekilde yapacaksınız. O anahtar açılıyor yani. O kilit, hani sanki böyle kilitlenmişsiniz de hani biri gelse de o kilidi açsa gibi bir durum var sanki. Evet, durma ve duraklama. Bazen de durmak gerekiyor düşünmek için, ruhumuzu dinlendirmek için. Siz de sanki böyle bir şeyler bittikten sonra, biraz daha iyiye gittikten sonra biraz durun, düşünün, biraz böyle tefekkürde kalın. Sanki biraz sizin de sıkıntılı bir süreç gibi geliyor bana. O yüzden biraz durmak, size iyi gelen kişilerle birlikte olmak. Hani böyle kötü enerjili kişilerin arasında lütfen durmayın. Biraz dur, düşün. Belki tefekkür, belki de spiritüel anlamda bir farkındalık kazanmak için de olabilir arkadaşlar. Meditasyon yaparsınız, dua edersiniz, namaz kılarsınız.
Bu anlamda sanki kendinize de böyle sadece kendinizle olmanız sanki gerekiyor. Devam edelim. Oo arkadaşlar, eğlence ve keyif çıktı. Sanki bu dönemde evet biraz sıkıntılar oluyor ama aynı zamanda hayatın tabii her yönü var. Güzel, eğlenceli, keyifli günler de bakın sizi bekliyor. Belki bu kurtuluştan sonra daha kendiniz gibi olacaksınız bakın. Evet, eğlence, arkadaşlarınızla birlikte olmak, keyifli günler yaşamak da öngörülüyor kartlarda. Evet. Umarım o güzel durumları da yaşarsınız. Belki ailenizle, belki sevdiklerinizle, belki partnerinizle. Evet, son kartımızda aydınlanma kartı çıktı. Yani bir şeylerin farkına varıyorsunuz. Bu bir farkındalık mesajı arkadaşlar. Diyor ki bir şeylerin, bir konunun aydınlığa çıkması. Bakın burada da anahtar vardı. Burada da bir şeylerin çözümlenmesi demiştik. Sanki bir şeyler aydınlığa çıkacak hayatınızda arkadaşlar. Göremediklerinizi göreceksiniz. Aa, ben bunu nasıl göremedim ki dediğiniz bir noktada da olabilirsiniz. Evet. Biraz böyle gün yüzüne çıkacak durumlar olabilir. Yani ifşalar da olabilir. Bakın anahtar kartında da bir ifşa vardır. Hani göremediğiniz şeyleri görecek ve ne bileyim belki sizden saklanan şeyleri, bunların farkına varacağınız sanki bir dönemdesiniz arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımızı bitirdik. Bakalım bu açılım için melek kartımız ne söyleyecek size? Güvendesin diyor. Ne güzel arkadaşlar. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Güzel çıktı. Şimdi soru cevap yapacağız. Evet, 3 tane kart açıyorum arkadaşlar. 3 karta da ayrı ayrı sorunuzu sorun bakalım neler gelecek. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ben biraz size zaman veriyorum. Evet, başlayalım bakalım birinciden. Burada biraz belirsizlikler var arkadaşlar. Sorduğunuz soruyla alakalı sanki gün yüzüne çıkmamış durumlar var. O yüzden belirsiz. Burada zamanı var diyor. Burada da bir zaman mevhumu çıkmıştı. Zamanı var ama olacak dedi. Ve aynı zamanda da bu kart da güzel çıktı arkadaşlar. Beklemeye değer dedi o konunuz neyse. Şimdi romans kartlarından bir mesaj alacağım. Bakalım ilişki dünyanız ne durumda? <clears throat> Aa, gerçek aşk dedi arkadaşlar. Burada da biliyorsunuz bir prens vardı. Beyaz atlı prens vardı. Gerçek aşk sanki size geliyor bakın. Evet, diyor ki bu gerçek bir aşk ve ömür boyu romantizm içeriyor dedi. Evet, belki yeni bir adım olabilir ya da birlikte olduğunuz kişiyle o gerçek aşkı yaşıyor olabilirsiniz. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.